Herkese merhaba. Bir süredir Instagram'dan Şironyen Astrolog Sakine hesabıyla sizlerle yazılarımı paylaşıyordum. Jüpiter'in Plüto ile kavuştuğu ve Venüs'e şahane bir trine açı yaptığı bu güzel günde artık YouTube kanalımdan sizlerle buluşmaya karar verdim. Kendi bilgeliğimize ve hayatın sırrına ulaşabilme yolunda astrolojinin rehberliğinde sizlere ışık olmaya, sizlerle beraber öğrenmeye ve bu kanalda beraber bilgilenmeye karar verdim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.
Saram Shakti, Saram Shakti, Saram Shakti, Namo Namo. Pritam Bhagavatim, Pritam Bhagavatim, Pritam Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo.